Yaşasın Hayat başlıyor. Yaşasın Hayat Podcast, eğlence ve bilgi amaçlıdır. Sağlığınız için doktorunuza danışın.
Grip, soğuk algınlığı ve doğal destekler.
Yine bir sonbahar ve kış mevsimi. Kaçınılmaz problem grip ve soğuk algınlığı arkadaşlar. Hepimiz grip veya soğuk algınlığının başlangıcını hissederiz. Önce boğazımızda normal olmayan hafif bir kaşıntı veya ağrı, sonra burun akıntısı, halsizlik ve bitkinlik. Soğuk algınlığı ve grip aslında birbirinden farklı arkadaşlar. Fakat çoğu zaman karıştırılır. Soğuk algınlığında ateş nadir olarak görülür. Genellikle burun tıkanması, sinüslerde doluluk, hapşırma,